Dost bağına girdim bugün, dost bağına girdim bugün, güllerini derdim bugün, güllerini derdim bugün. Komşulara haber salın, komşulara haber salın, muradıma erdim bugün, muradıma erdim bugün.
Hele biraz daha büyü, baban gelecek, bizi şehre götürecek, sen okullara gideceksin, büyük adam olacaksın. Yordun mu seni, acıktın mı? Hele dur, az daha sabır. Doğ, seni öz sütümle büyüteceğim.
Bak hanım, eve oynaş aldığını hem Ali'ye hem köylüye duyurmam gerek.
Oynaşım moynaşım yok ki benim, kime ne duyuracaksın? Senin kırığım, oynaşım sandığın Ali'ydi Ali.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Kitaba el basarım ki Ali'ydi. Ama sen çekemiyordun, duyup üzülmeyesin diye de...
Ali'den öyle mi? Ali'den. O zaman daha kötü ya. Daha kötü. Yok, hayır. Komşulara eve erkek aldığını duyurmam gerek.
Ali'ydi dedim sana, Ali'ydi o.
Ali olsun ne çıkar? Hanımın oynaşı, kırığı benim deyip köylü önüne varacak diye ya, laf çıkmaya görsün bir. Davul vurdurup tellal bağırsam boşuna.
Ama o zaman da Ali'm seni tutar mı sanıyorsun?
Tutacak. Çünkü kör avrat şahan gözlü de olsa dile düşmüş avrattan iyidir.
Bak Zeliha bacı! Ali'nin aklını çelen, seni buraya getiren, başlık paranı veren benim. Geldin geleli sana saçımı süpürge ettim, yalan mı?
İnsan sevdiği için her şeyi yapar. Ali yokken çek git buradan. O zaman susarım. Dölsüz Ali dedirttin erine. Bari kahpe avratla Ali dedirtme.
Öyle bir ağzını aç, öldürürüm seni, duydun mu? Öldürürüm, öldürürüm! Oğlum evladım! Oğlum evladım!
Al Avcı Ali geliyor! Avcı Ali geliyor! Avcı Ali geliyor!
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Merhaba.
Öyle, hoş geldin Ali Yiğit. Maşallah şehir yaramış. Müjdeyi aldın mı? Bir oğlun oldu, nur topu gibi hem de.
Ah.
Ali'm!
Oğlan nerede? Oğlum nerede?
Ali!
Bu yanda mı? Nerede?
Ali, Zilha döl tutmamış. Umma olmuş. Yel girmiş karnına, kuru gebelikmiş, çilnene dedi. Zeliha Hava doğurdu dedim, anladın mı? Döl tutmamış, gebe olmamış.
Eğlendiler ben. Eğlendiler.
Mevlam büyük Ali.
Doğru, Mevla büyük. İşte sonunda bir çocuk verdi sana. Hanım gebe.
Doğru mu?
Doğru ama... hangi kırığından peyledi belli değil artık. Sen şehire gittikten sonra bini bir paraydı heriflerin.
Ali, Ali, senin çocuğunu, kimsenin değil. Biliyorsun.
Sen gene öyle bil. Tohum çürükse tarla ne etsin? Hanım en akıllıcasını yaptı. Sağlam tohumu buldu, dölsüz Ali havadan döl sahibi oldu.
Kapat çeneni, yoksa öldürürüm seni!
Beni öldüreceğine kahpe avradını öldür! Ali! Ali! Namusun temizlenecekse öldür beni, razıyım. Öldür ki Avcı Ali adın, dölsüz Ali adın, boynuzlu Ali'ye çıkmasın!
Defol!
Ah! Komşular! Yetişin! Komşular! Yetişin!
Ah!
Elimi kana bulamadan defol!
Deli kovman neydi işte, ey Ali! Boynuzlu Ali, Gaffat Ali! Benim gidecek kapım çok, hısım akrabam çok! Sen o boynuzlarınla nerelere gideceksin? Gaffat Ali! Komşular! Komşular!
Doğru mu dedikler?
Komşular! Kulak verin dediklerime! Köyünüz hanım karının yüzünden kahpeli köy oldu! Gavvat Ali yüzünden boynuzlu köy oldu! Dölsüz Ali'nin avradı gebe Ali'den değil, oynaşından, kırığından gebe! Gayrı bu köyde durulmaz, ne namusu kaldı ne bir şey! Karıları oynaş tutuyor, erleri boynuz büyütüyor! Ey ahali, bu köyün namusu kimden sorulur, sizden değil mi? Gavvat Ali ile kahpe avradını yaşatacak mısınız? Bırakacak mısınız köyün içinde geçsinler? Adınız kahpeli köy mü olsun komşular? Adınız kahpeli köye mi çıksın komşular? Hele duyun komşular! Komşular! Bu Ali Gavvat Ali'dir! Bu Ali Boynuzlu Ali'dir! Böyle bilin, böyle duyun! Kahpe hanımın leşi alınmadan durulmaz! Boynuzlu Ali! Gavvat Ali! Adınız kahpeli köye mi çıksın komşular?
Biliyorsun Alim, o gece samanlıkta hep oynaşım sanıyordu seni, biliyorsun. Senden başkasının eli elime değmedi hiç, biliyorsun. Karnımdaki döl senin dölün, senin, senin!
Ali! Namusunu temiz et Ali!
Köyün namusunu temize çıkar Ali! Sen namusuna sahip çıkmazsan!
Biz çıkmasını biliriz Ali!
Namusunu temizle Ali!
Namusunu temizle Ali!
Beni öldüresin istiyorlar Alim. Beni için rahat edecekse öldür Alim, öldür. Senden başkasını sevmedim. Karnımdaki senin dölün biliyorsun. Ama öldür, öldür namusunu temiz et. Sana dölsüz Ali dedirtmedim, Gavvat Ali de dedirtmem, öldür.
Kahpenin leşini isteriz, leşini! Namusunu temizle Ali! Köyün namusunu temizle!
Öldür beni Ali. Madem öyle istiyorlar öldür. Ulu Mevlam büyük, o biliyor. Karnımdaki senin dölün. Öldür Ali, öldür.
İyi düşün bütün gece! Sabaha kahpe avradının leşini bize teslim etmeden şu eşikten adımını atamazsın! Sana sabaha kadar mühlet! Duydun mu Ali? Kahpenin leşini isteriz Ali!
Ali! Temizledin sen namusunu! Kahpenin leşini bize teslim et! Vakit doldu Ali! Vakit doldu Ali! Elin varmadıysa eğer bize teslim et onu! Cezası recimdir! Recim! Yaşıyormuş kahpe! İdinin kahpesi! Köyün namusunu iki paralık eden kahpe! Hele komşular, komayın! Komayın kahpeyi!
Bismillahirrahmanirrahim. Köyümüzün namusunu sen bu kahpenin kanıyla temizle ya Rabbi!
Bir hareket yapanı vururum!
Karışma Ali!
Hele bir davranın! Gidiyoruz işte. Biriniz hele mani olmaya kalksın vururum. Köyünüzü başınıza çalın! Ne avradımdan ne de doğacak dölümden vazgeçiyorum. Dilediğiniz kadar namussuz deyin siz. Namusun ne demek olduğunu sizlerden, şu yobazdan, şu alçaktan, şu kan emiciden çok daha iyi bilirim ben.
Şehirde fabrikaya girdim. Kadınlar bile çalışıyor. Bir güzel evimiz olacak. Adam gibi çalışıp, adam gibi yaşayacağız. Oğlumuz cahil kalmayacak, okuyacak. Kimsenin değil, kendimizin kulu olacağız bundan böyle.